Evet, Tuna şimdi bize anlatır mısın ne yaptığını? Boyama etkinliği mi?
Evet.
Resim mi çiziyorsun şimdi sen?
Evet.
Yoruluyor mu Tuna çizerken? Süper yaptın Tuna. Bunlar ne Tuna çizdiğin?
Squid Game.
Squid Game. Squid Game bunlar değil mi bu resim çizdiğin resimdekiler?
Evet.
Hmm, çok güzelmiş. Evet, Squid Game'i bilmeyen varsa Google'a Squid Game yazarsa bu şekilleri görecektir.
Kurabiye de yapacağım.
Squid Game kurabiyesi mi?
Hı?
Evet, Squid Game kurabiyesi de yapıyor.
Bir tane de kedi çiz.
Bir tane de kedi.
Kedi yüzü.
Evet, kedi de çok güzel oldu harbiden. Şimdi ne çiziyorsun Tuna?
Squid Game kurabiyesi.
Squid Game kurabiyesi.
No.
Hmm.
Bitti.
Tamam. Diğer etkinliklerimizi de gösterelim. Tuna'nın bugün yaptığı diğer etkinlikler panoya astık. Mantar panosuna.
Şurada.
Şimdi onu da asalım Tuna. Heh, oraya asabilirsin öyle. Evet. Bugünlük yeterli mi?
Yeter. Ben sana ellerim koptu.
Zaten elleri kopmuş.